Excel'de çok eğer formülü. Çok eğer formülü birden fazla koşul olması durumunda kullanılır. İç içe eğer yerine kullanılan ve Excel iki bin yirmi bir ve üzeri versiyonlarda yer alan bu formül harika bir formüldür ve çok işlerinizi kolaylaştıracaktır. Bakın burada iki tane örneğimiz var. Bu iki tane örneğimizi birlikte yapalım. Eğer örnek iki sayfasındayım. İkramiye iç içe eğer diyor. Bakın on üç yıldan fazla çalışana yüzde kırk, dokuz yıldan fazla çalışana yüzde yirmi beş, üç yıldan fazla çalışana yüzde on olacak şekilde ikramiye vereceğiz. Diğerlerine ikramiye vermeyeceğiz. Burada bunu çok eğer formülüyle yapacağız arkadaşlar. Geliyorum buraya ikramiye alanına, eşittir çok eğer dedikten sonra tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Bakın buradaki fx fonksiyonuna bastım ve fonksiyon bağımsız değişkenleri iletişim kutusunu açtım. Mantıksal test bir doğruysa değer bir, mantıksal test iki doğruysa değer iki diye devam ediyor. Bakın mantıksal test bir kısmına geliyorum. Çalıştığı yıl büyük on üç ise. Eğer doğruysa değer ne yapacağım? yüzde kırk ikramiye vereceğim. yüzde kırk ikramiyeyi nasıl vereceğim? Maaş çarpı kırk yüzde yazabilirsiniz. Ya da sıfır virgül dört de yazabilirsiniz. İkisi de aynı şekilde çalışır. Mantıksal test iki. Yine aynı hücreyi seçiyorum bakın çalıştığı yıl hücresine. Büyük dokuz diyorum. Eğer dokuzdan büyükse ne yapacağız? yüzde yirmi beş ikramiye vereceğiz. Maaş çarpı sıfır virgül yirmi beş yazıyorum. Bakın mantıksal test üçe geliyorum. Yine buradaki çalıştığı yılı seçiyorum. Bu sefer diyorum ki bu hücre büyüktür üçten ise bakın bir sonraki adıma geçemiyorum. Nasıl yapacağım? Tab tuşuna basarak geçebildiğim gibi bakın buradaki kaydırma çubuğundan aşağı doğru kaydırarak da geçebiliyorum. Eğer doğruysa değer üç, bu sefer çalışana yüzde on ikramiye vereceğiz. Maaş çarpı sıfır virgül bir yazıyorum. Ve bakın tamam dediğimde ve aşağı doğru kopyaladığımda benim belirtmiş olduğum kriterlere göre ikramiyeleri getirdi ve buraya ekledi. üç yıldan az çalışan olmadığı için bakın boş gelmedi. Mesela şunlardan bir tanesini iki yaparsam eğer gördüğünüz gibi yok sonucu geldi. Peki bunu nasıl boşa çevireceğim? Başına geliyorum. Eğer hata diyorum ve tab tuşuna basarak formülümün içerisine giriyorum. Bakın sona geliyorum. Noktalı virgül koyup çift tırnak ekliyorum. Çift tırnak boş demek, boş bırak demek. Parantezi de kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın yok olan hücreleri de bu şekilde kaldırabiliyorum. Şimdi izine gelelim. Diyor ki insan kaynakları için on dört gün, bilgi işlem için on üç gün, muhasebe için de on beş gün izin yazdıralım. Eşittir çok eğer diyorum. Tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Bakın F X'e bastım ve fonksiyon bağımsız değişkenleri iletişim kutusunu açtım. Mantıksal test bir. Bu hücre içerisindeki değer eşittir. Tırnak işareti içerisinde insan kaynakları ise ne yapacağız? on dört gün izin yazdıracağız. on dört yazıyorum. Mantıksal test iki. Bilgi işlem ise on üç gün. Aynı hücreyi seçiyorum. Eşittir tırnak işareti içerisinde bu sefer bilgi işlem ise Buraya geliyorum, on üç yazıyorum. Mantıksal test üç. Yine buradaki hücreyi seçiyorum. Eşittir. Bu sefer tırnak işareti içerisinde muhasebe ise, yani o hücre içerisindeki değeri tanımlıyorum aslında tek tek. Bir sonraki adıma tab tuşuyla geçiyorum. Doğruysa değer üç kısmına da on beş yazıyorum ve tamam dediğimde şöyle ortalayalım buradaki verimizi de daha net gözüksün ve sağ alt köşeye çift tıkladığımda da gördüğünüz gibi her birine departmanlarına göre izinde böylelikle yazdırmış oldum. Çokeğer formülünü sizler de bu şekilde kendi verilerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar.